Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaç kere merhaba dedim ben. Arkadaşlar, ben yine Minecraft videosu çekiyorum, yani Crafting and Building çekiyorum. İlk defa webcam'li video çekiyorum. Bu sefer webcam'li çekeyim. Facecam miydi, webcam neyse, boş. İşte en son ben yine girmiştim. Girdikten sonra şu oldu arkadaşlar. Ben girdim ama şöyle bir sorunla karşılaştım arkadaşlar, maalesef şarjım bitti. O yüzden tekrar giriyorum şimdi. Biraz yukarı. Arkadaşlar, burada bir sürü dünyam var. Dünyamın adlarına bakmayın. <laughs> Neyse, boşver. Ben buraya YouTube diye kaydettim. Kendi dünyamı kaybetmeyeyim diye. Çünkü bir sürü dünyam adlı dünyam var. Dünyam adlı dünya işte. Mantıklı aslında. Arkadaşlar, priz düştü. Size kötü bir haberim var. Bunun ışığını kısmak zorundayım. Çünkü ışıktan dolayı şarjım 5'ti. Yok, 6'yı da 5'e indi. <sighs> Astıkla oynayacağım. Tamam, böyle daha rahat. Ne bakıyorsun? Ben webcam'e bakınca size bakmış gibi gözükmüyor, o yüzden buraya taşıyacağım webcam'i. Ne bakıyorsunuz? Yok, böyle daha güzel. Ver. Hala açılmadı. Ben niye böyle değişik hareketler yapıyorum, hiç yakışmıyor bana. Neyse neyse neyse. Ya ben webcam kendi görüntüme bakınca niye böyle duruyor? İlla kameraya mı bakmam gerek? Neyse, zaten ortaya bakacağım, böyle olur.
Ben hala kendime bakıyorum ya. Kasılmıştım ve en son koyun öldürmüştüm. Daha yeni gelmiş. Şimdi şu kafamı çekeyim şuradan. Bakayım neler yapabilirim. Yatak yapamıyorum. Yatak nasıl yapılıyor ki? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Şimdi yatak yazayım şuraya. Lan oğlum. Benim yüzüm nerede? Yatak çıkmadı oğlum. Ya. Lan gece olmuş. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Maalesef. Maalesef özür dilerim arkadaşlar. Çünkü ekranın parlaklığını kısmak zorundaydım. Ve yani hiç uğraşamazdım arkadaşlar. Yani o kadar beklemeye değmez. Birazcık hile yapmışım gibi oluyor burada ama neyse. Ben hala niye kendime bakıyorum ya? Çok pardon.
İyi yapmış mı?
Arkadaşlar burada facecam'i koydum. İyi yapmış mı?
İyi yapmış mıyım?
O kadını da biliyorsunuzdur. Ama ben taklidini yapmayayım, bana şimdi buradan bulur mulur derken adım attığım yere dikkatli olmamı kaç kere söyleyeceğim kendime.
İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım?
O kadın zaten benim videomu niye izlesin? Bak adını biliyorsunuz kanalın, o ablanın kanalını. Sakın etiketlemeyin, ne görmesin. Siz yaparsınız öyle şeyler, ben sizi biliyorum. Aha. Ben bayağı bir denizde yol alacağım ya. Oğlum. Ben tekne yapmıştım kasılırken. Teknem. Heh. Koy şunu. Oğlum. Heh. Bin. Yürü. Oğlum. Bin lan şuna. Ha. Hadi gidelim. Artık suda 4 kat daha hızlı yüzüyorum. 4 kat olduğunu ben söylemedim bu arada. Belki de 4 kat değildir. Belki de 4 kattır. Belki de 2 kattır. Oğlum ben nereye takıldım? Kum niye önümü kesiyorsun? Ben niye kumu bu kadar zor kırıyorum? Bu kum değil mi?
Ben bunun kum olduğundan emin olmak istiyorum. Bakayım. Oğlum. Bakayım kum muymuş? Oğlum. Oğlum. Ben ne yaptım ben bunu? Ha burada. Oğlum kummuş lan. Abi ya. Şaka maka dolandırıldık. Neyse. Aa, ben o kumu attım da oraya. Orada ahtapot vermiş. Neyse ahtapot yer. Niye bu tekneye doğru düzgün süremiyorum? Minecraft'ta böyle sürülmüyor değil mi tekne? Pardon. Bu ne? Hoppa! U dönüşü. Ben böyle 2 saat yol alacağım arkadaşlar. Önemli şeyler bulursam size rastlarım. Bay bay. Hop. Heh, bay bay. Arkadaşlar. Bakın ne buldum. <laughs> Bir dakika lan, bu demir mi? Demir değil değil mi ya? Arkadaşlar sandıktan inşallah güzel bir şey. Bu ne? Neydi bu? Gelmedi. Burada altın. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar. Şimdi sandık neredeydi lan? Heh, burada. Şimdi inşallah sandıktan güzel bir şeyler çıkar. Burayı buldum da. Açtım. 2 tane ateş yükü. 2 tane kırılmazlık biri ve verimlilik ikisi var. Aynı bu da. Uhuhu, bir de altın elma vardı orada. Gördüm. Harika. Güzel. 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 Güzel ya. Güzel. Şimdi şunları alayım. Oh. Oh, oh, oh. Bir de çakmak var. Altın elmam var. Tamam. Harika. Arkadaşlar tekneyi ne yaptım diye sorarsanız onu sormayın. Çünkü ben tekneyle bir mevzu yaşadık. Kontrol edemiyorum diye onu attım. Ne kadar saçma değil mi? Ama arkadaşlar bak webcam'de ben çok kötü görünüyorum. O yüzden efekt kullanacağım. Webcam'de açıklık efekti. Ne oldu lan? Şok. Neyse.
Pu pu pu. Şu baltayı da şunun yerine koysak. Tamam, şimdi ben buradan gideyim. Arkadaşlar ben yine bir köy aramasına çıkacağım. Yine önemli bir şey bulursam size haber veririm. Bay bay. Arkadaşlar kayıt açıldı. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu yine köy bulamadım. Ama baksana şu konumu bak abi ya. Eksi 2000, 2225 64 eksi 529. Yani burada demek oluyor ki ben bayağı yol kat etmişim. Ya hala karşıma bir köy bile çıkmadı. Oğlum dur, yanıyorum ya. Ne yapacağız şimdi? Burada da sandık var tabii ki de. Burada sandığımız. İnşallah burada arkadaşlar sandığı dokunmadım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Önceki sandığı ben azıcık beğenmiştim. Azıcık. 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 Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah içinde güzel bir şey var. Bismillah. Ve altın büyülü bot. Güzel güzel güzel. Ve demir parçası var burada. Bir sürü demir parçası. Ve altın havuç. Harika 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 harika. Hemen alalım bunları, işime yarayanları. Hemen alayım. Arkadaşlar 9 tane demir parçası demek ki bir demir külçesi. Güzel. Çakmak taşlarını alsam mı? Almayayım, her yerden buluruz. Arkadaşlar ben yine uzun uğraşlara çıkıyorum. Kaç kere söyleyeceğim bunu bilmiyorum. Görüşürüz. İnşallah köy bulabilirim. Bye.
Aç ve devam et.
Arkadaşlar. Yağmur yağıyor gece ve hiçbir şey bulamadım. Birazdan videoyu kapatacağım.
Aslan oğlum, seni çok seviyorum.
Evet, babam beni çok seviyormuş. Reklam geldi. Babamın uğruna reklam geldi. Görüşürüz. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Çünkü köy bulamadık. Ben yine dolaştım video dışında ama bulamadım. Şu havayı arkadaşlar bir düzeltmem lazım. Hiçbir yeri göremiyorum. Maalesef yapmak zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam. Havayı değiştirdim arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bye bye. Şimdi oyundan çıkan videoyu kapatıyorum. Bye bye. Aslan oğlum seni çok seviyorum. Baban seni seviyormuş. Ay niye?